İş yerlerinde arkadaşlarımız liyakatsizliğe karşı baş gösterdiği, son dönemde PTT'nin politikalarına karşı çıktığı için sürülüyorlar. Ve PTT bilerek ve isteyerek suç işliyorlar. Bunlar suç işlediklerini aslında anayasal, yasal, yönetmeliklerde sabit olmasına rağmen maalesef bunu diretiyorlar. Biz tabi buradan çıktıktan sonra 2 hafta önce PTT Genel Müdürlüğü önünde yapmak istediğimiz basın açıklamasına engel oldular. Biz direneceğiz. Özellikle PTT Genel Müdürlüğü'nde bu yapılan haksız, hukuksuz uygulamaları orada bir daha haykıracağız. Ve PTT Genel Müdürlüğü önünde basın açıklaması yapana kadar direneceğiz. Buradan Ulaştırma Bakanlığı'na da sesleniyoruz. Özellikle size bağlı olan PTT Genel Müdürlüğü'nün bu kadar suç işlemesine niye izin veriyorsunuz? Bu kadar liyakatsizliğe niye izin veriyorsunuz? Aslında sorumluların bir an önce bunlara cevap olabilecek bir şekilde bu liyakatsiz kadroları görevden almaları gerekiyor. Tabii PTT'de her geçen gün keyfi uygulamalar artmaktadır. Artan bu keyfi uygulamalar sendikamız KESK Haber-Sen karşı duruyor. Alternatif olması gereken uygulamaları PTT yönetimine sunuyor. 21. yüzyılda olduğumuz bu dönemde çağ dışı uygulamalar, usulsüzlüklerle sürekli gündeme gelen bir kurum, hiç kimsenin mutlu ve umutlu olmadığı, geleceğinin olmadığını görüyoruz.
Sürgünler, baskılar bizi yıldıramaz.
Sürgünler, baskılar bizi yıldıramaz. Sürgünler, baskılar bizi yıldıramaz.